İsmi S harfiyle başlayanlar dikkat. S harfi numerolojiye göre bir sayısıyla ilişkilidir. Peki bu ne anlama gelir? S harfi Rahman ve varoluş enerjisidir. Liderlik, özgüven ve güçlü bir irade anlamına gelir. S ile başlayan kişiler karizmatik, bağımsız, hırslıdır. Ancak bazen sabırsız ve baskın bir karaktere sahip olabilirler. Peki hangi çakra ile ilişkilidir? Üçüncü çakra. Yani kişisel güç, özgüven ve başarı hırsı bu noktada devreye giriyor. Eğer bu çakranız dengede değilse egoya kapılma ya da tam tersi özgüven eksikliğiyle karşılaşabilirsiniz. Frekansı yüksek olanlar cesur kararlar alabilirler ve liderlik içgüdüsüyle liderlik pozisyonlarında yer alabilirler. Frekansı düşük olanlar kararsız, kolay etkilenebilen ve çekimser insanlar olabilirler. Dengelemek istiyorsanız kırmızı rengiyle ilişkili olabilirsiniz. Kendinizi olumlamalar yaparak daha aktif hale getirebilirsiniz. Babanızla aranızı iyi tutmanızda fayda var.